Herkese merhaba arkadaşlar, ben The Hexaton 545 yani Bobby 1545. Bugün sizlere el-lick modunu göstereceğim, linki yorumlara koyuyorum. Oradan alıp siz de kullanabilirsiniz. Ayrıca bu kadar uğraşmam üzerine abone olursanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Burada el-lick'in kullandığı eşyalar var. İlk önce kıyafetlerini deneyelim. Burada el-lick'in maskesi ve yanında kullandığı kıyafetleri var. Hemen deneyelim. Maske böyle gözüküyor. Kıyafet de böyle. İkisi beraber aynı Ellik'e benziyorum. El-lick'in özel güçlerinde ise silahı var. Bu silah vurduğunuz kişinin kafasını koparıyor. Bunu düzeltmek için de Resetting Sword'u kullanıyoruz. Şuradaki cansız manken üzerinde deneyelim.
Hey Bobby, sen kim oluyorsun da beni cansız manken olarak kullanıyorsun? Senin ağzını burnunu kırarım, salak adam.
Sus be, sensin salak, sen nasıl benim gibi bir efsaneye vurursun, senin kafana sıkarım. Neyse arkadaşlar, siz bunu boş verin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle video isterseniz yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.